Merhaba arkadaşlar, ben Draco. Bugün bir, yine bir teknik analiz videosuyla karşınızdayım. Bugün e, yine Bitcoin başta olmak üzere <laughs> major altcoin'lere bakacağız. E, öncelikli olarak yine her zaman olduğumuz gibi e, Bitcoin ile başlayalım. E, Bitcoin'i görmüş olduğunuz üzere e, otuz dokuz bin yüz otuz sekiz bin yedi yüz bandında bir tane destek bölgemiz var ki bunu sağa doğru da uzatabiliriz. Pardon, sola doğru. E, Az önce yaşanan, yani yaklaşık videoyu çekmeden bir iki saat önce yaşanan e, düşüşle de ki burada son bulduğunu gö- görmekteyiz. Şu an buradan e, tepki almış olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki e, şeyleri silebiliriz aslında. Bu beyaz çizgiler şu bölgedeki e, yapıdan kalan e, hedeflerimde. İlk hedef zaten kısa olduğu için long açmayacağımı, elimdeki spotlarla e, sınırlı olacağını söylemiştim. Ve <laughs> ikinci hedefe inat etti, gitmedi. Çok küçük bir miktar kalmış olmasına rağmen. Şurası da e, bu yapı aşağı doğru kırılsaydı short hedefi olacaktı. Hatta şunu da silelim. Şu an görmüş olduğumuz gibi Bitcoin aslında burada bir akümülasyon geçiriyor diyebiliriz. Şimdi e, destek bölgemiz işte otuz sekiz bin dokuz yüz, kırk bin, otuz dokuz bin yüz, otuz sekiz bin sekiz yüz bandı diyebiliriz bu bölgeye. Biraz e, artık fiyat arttıkça bu bölgeler arasındaki hmm, dolar olarak fiyat e, şeyin açılmış olması normal. Çünkü artık yüz dolar bile şu an şey yapmıyor yani. Bitcoin yüzde bir düşmesi dört yüz dolara denk geliyor. O yüzden bu şekilde e, boşluklar olması normal. Daha doğrusu <laughs> alanlar olması normal. Ki e, ben açıkçası Bitcoin burada biraz daha vakit geçirmesini istiyorum. Burada hem vakit geçirirken e, fiyat akümüle olacak. Aslında biraz rahatlama geçirecek bu yüksek e, sürekli yukarıya çıktığından dolayı. Bu, bu tip akümülasyonları başka e, şeylerde de geç yapmıştı. Geçtiğimiz dönemlerde de. Yani aşağıya doğru sarkmasındansa bu şekilde akümüle olması çok daha iyi. Ee, şimdilik burada farklı bir yapı görememekteyim. Bu yüzden hemen diğer bir paritemize geçelim. Yani Ethereum'a geçelim. Ethereum'da e, son zamanlarda işte çok güzel yükseliş trendi yaptı ve fiyat şu an bin üç yüz dolar bandında ki az önce de işte şey bin üç yüz elli dolar bandına kadar da çıkmıştı. Ve şuraya bakacak olursak burada bir, yine bir yeşil direnç bölgemiz bulunmakta. bin üç yüz doksan ile bin dört yüz kırk dolar bölgemiz. Buradaki direnç bölgesi aslında iki bin on yedi yılından kalan hmm, en yüksek seviye, Ethereum'un en yüksek seviyesinin, e, fraktal direnci. Yani artık, e, Ethereum bu direncini de geçtiğinde, e, tüm zamanlar içerisinde gördüğü en yüksek fiyat değerine ulaşacak ve, e, Bitcoin ardından A T H, o da A T H yapmış olacak. Peki, e, şurada bir destek bölgemiz bulunmakta ki yine son düşüş buradan sekti, e, tepki aldı diyebiliriz. Peki, e, bu A T H bölgesine, direncine gelince ne yapacak? E, Bitcoin'den biraz düşünürsek Bitcoin'de ilk bu direnç seviyesine geldiğinde, yani kendi iki bin on yedi yılından kalma tepedeki bulunan direnç seviyesine geldiğinde ilk denemesinde kıramamıştı. Bir red yemişti ve ilk desteğine kadar gerilemişti. Peki bizim Ethereum'da bulunan ilk desteğimiz neresi? Bir burası bulunmakta, bir nasıl desem bin iki yüz otuz beş ve bin iki yüz yirmi dolar bandı. Ve bir de aslında şurada bir tane daha destek bölgemiz bulunmakta. Eğer, e, ki ben ilk denemesinde kırmasını, e, çok muhtemel görmüyorum. Çünkü burası, e, son direnci olduğu için burada işte satış baskısı illa olacaktır. İlk denemesinde kıramaması da normal olarak karşılayacağım ben. Daha sonradan eğer Bitcoin'i izlerse Bitcoin'de işte ilk, e, bu A T H, A T H direncini ilk test ettiğinde kıramamıştı. Daha sonradan, pardon özür diliyorum. İlk <laughs> test ettiğinde kıramamıştı. Daha sonradan bir, e, ilk desteğine kadar çekilip, e, daha sonradan, e, fiyat üzerine, direnç üzerine kalıp o şekilde kırmıştı. Ben Ethereum'da da aynı şeyi, e, bekliyorum. Muhtemelen ilk testinde kıramayacak. Daha sonra işte destek bölgelerine gelip sonradan kıracağını düşünmekteyim ben. Umarım da bu şekilde olur. Ethereum yatırımcılar da oldukça fazla <laughs> sevinir diyelim. Peki bir sonraki coin'imiz. Ben burada Atom'a bakmak istiyordum. Grafiği sıfırlayalım. Şuradaki yapı aslında kaymış. Şu şekilde olacaktı herhalde. E, zaman dilimini değiştirince kaydı orası. E, Atom'un yani Kozmos'un Bitcoin paritesine baktığımızda bu şekilde bir trend görüyoruz ki bu trend beş bin seviyelerinden başlamış. beş bin beş yüz seviyelerinden başlamış pardon. Ve henüz kırılabilmiş değil. Burada bir e, fake atmış diyebiliriz. Daha sonradan tekrar e, test ettiğini görmekteyiz. Ve fiyat şu anda işte bin altı yüz elli bandında.
Ee, burada artık R S I uyumsuzlukları başlamış diyebiliriz. Çünkü fiyat diplerine bakacak olursanız sürekli daha alçak dipler oluşurken R S I'deki diplere baktığımızda sürekli daha yüksek dipler oluştuğunu görmekteyiz. Bu da pozitif uyumsuzluktur. Yeri gelmişken şunu da belirteyim. R S I uyumsuzluklarında eğer bu uyumsuzluklar dipte oluşuyorsa bu pozitif bir uyumsuzluktur. Tepe bölgelerinde oluşuyorsa, yani fiyat tepeleriyle R S I tepeleri arasında oluşuyorsa bu da bir negatif uyumsuzluktur. Ki R S I ile ilgili bir video yapmak istiyorum. Bu aklımda. İlk fırsatta, e, onu da tamamlayacağım. Diyerek tekrar Cosmos'a dönelim. E, şurada görmüş olduğunuz gibi, gibi güzel bir trendimiz bulunmakta. Ben, e, şu an sadece R S I uyumsuzluğuna bakarak, e, işleme giremem. Çünkü R S I uyumsuzluğu kesin bir emare değildir. Yani kesin bir göz-, gösterge değildir fiyatın dönmesi için. E, R S I uyumsuzluğuyla diğer, m, belirtileri, diğer işaretleri kullanarak işleme girmek çok daha mantıklı olacaktır. Bu yüzden ben şu an bu trendi takip edeceğim. Eğer ki hmm, kırılmadan burada yine mesela örneğin ikili dip olabilir. Güzel bir dönüş formasyonu da oluşturursa o şekilde işleme girmeyi düşünüyorum. Diyerek en fazla sorulan coinlerden biri olan E O S'a geçelim. E O S'ta görmüş olduğunuz üzere bir tane burada ikili dip ihtimali var. İhtimal kelimesini özellikle kullanıyorum. Çünkü ikili dip formasyonunun oluşması için şurada kırmızı çizgi olarak belirttiğim, yani dokuz yüz doksan bir bandını, e, geçmesi gerekiyor. Burası ki neckline olarak, e, adlandırılır. Bu bölgeyi geç fiyat kırdığı zaman artık bu formasyon aktif olmuş olur. Formasyon tamamlanmış olur. Artık işleme girilebilir. İşte hedefler beklenebilir. Burayı kırmadan önce, e, her formasyon, her ikili dip formasyon sadece ihtimaldir. Buralardan işleme girilebilir veyahut işte şu bölgeden işleme girilebilir, ancak bu biraz daha riskli olacaktır. Bundan dolayı, e, formasyon tamamlanmadan, yani neckline kırılmadan, e, işleme girilmesini ben biraz riskli buluyorum. Ki, e, kırılmadan ben de işleme girdiğim oluyor ama, e, daha küçük pozisyonlar açıyorum. Kırıldıktan sonra da bu pozisyonu büyütüyorum. Peki burası kırıldığını varsayalım. Neler olacak? Bizim hedef bölgelerimiz neler? Öncelikle şu beyaz çizgiyle belirttiğim bin altmış altı bandı, yani şu kısım bizim küçük zaman dilimindeki ilk direncimiz. Fiyat muhtemelen kırıldıktan sonra buradan reteste gelmesini umuyorum. Ki bu retesti yaptıktan sonra da, e, ilk yatay dirence karşılaşacağı ilk yatay direnç bin yüz kırk bir bandı olacak. Yani şu bölge.
Diğer yandan ki E O S'un bakarsak çok büyük bir e, düşüş trendi yapmış. Ben şurayla da sınırlı kalacağını düşünmüyorum. Pozisyonu burada kapatmam ben. E, stop taşıyarak ilerlerim ve ben işlemimde bekleyeceğim son hedef bin iki yüz yetmiş bandı olacaktır. Yani eğer e, ki burada küçük bir long pozisyon açmıştım ama neckline kırılımıyla birlikte bu pozisyonu büyüteceğim. Eğer şey olursa, yani bu beklediğim kırılım da gerçekleşirse stop taşıyarak ben hedefime burası, buraya kadar, işlemi buraya kadar sürdürmeyi planlıyorum. Ki şimdilik E O S'ta söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi bir diğer coin olan AVAX'a bakalım. AVAX hakkında da çok fazla soru geliyor. İşte bu, bu YouTube kanalında da mı görmezden geliyorsunuz gibisinden. Ancak e, görmezden gelmiyoruz. E, videoları belirli bir süre aralığında tutmaya çalıştığımız için e, bazı coinlere sıra gelmiyor diyelim. Süre yetmiyor diyelim. Bu yüzden bugün işte Ripple veya işte Lumen'e, X L M'e bakmak yerine AVAX'ı tercih ettim. AVAX'ı burada görmüş olduğunuz gibi mavi e, bölgeler bizim destek direnç bölgelerimiz artık, ancak fiyat kırdığı için buraların hepsine işte artık destek bölgesi diyebiliriz. Burada güzel bir reteste yaklaşmış, tam olarak retest yapmasa da retest yapmış diyebiliriz. Ancak fiyat oldukça güzel yükselmiş. Burada artık bir destek direnç konuşmak biraz zor olacaktır. Burası zaten borsaya açılış fiyatı olduğu için şu bölgedeyken, e, buradaki grafiğe göre, buradaki muma göre, e, bir şey belirlemek, destek direnç belirlemek hata olacak. Biraz spekülatif hareketleri olmakta burada. Bundan dolayı geçmişe bakamadığımız için biz şu an, e, yapının burası ile ilgileneceğiz. Peki şu an bizim almak istiyorsak destek bölgelerimiz neresi? Bir, görmüş olduğunuz üzere burada bir destek bölgemiz bulunmakta. Yani beş dolar beş on bandı diyebiliriz. Şurada da bir destek bölgesi belirleyebiliriz ancak fiyat şuradan bir retest yapsaydı çok daha hmm, güvenilir bir destek bölgesi diyebilirdik. Ki görmüş olduğunuz üzere burada fiyat kırdıktan sonra bir retest yaptığı için, e, bu beş on beş dolar bandını biraz daha güvenilir diyebiliriz. Peki fiyat buraya düşmezse ne olur? Tekrar giremez miyiz? Şurada örneğin bir bayrak formasyonu oluşturabilir, flama formasyonu oluşturabilir. Veyahut fiyat bu noktaya gelmeden yine başka bir, e, devam formasyonu oluşturursa tekrar denenebilir. Ancak şu bölgedeyken, hmm, biraz stop noktası belirleyemeyeceğimiz için ben biraz riskli buluyorum. Evet, fiyat buradan tekrar işte yükselip on dolarları on beş dolarları bulabilir. Ancak ben burada bir stop noktası belirleyemeyeceğim için şu an girmeyi biraz, e, kendi açımdan riskli bulmaktayım.
Şimdilik AVAX için de söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.